Semt pazarlarında yeni bir dönem başladı. Artık birçok sebze meyve tezgahında post cihazı geçiyor. Market fiyatlarını yüksek bulan, pazarda nakit harcamak istemeyen kredi kartıyla alışveriş yapıyor.
Pazarda kredi kartı kullanımı arttı mı?
Post cihazınız var mı diye soruyorlar.
Çok bir şey aldığım zaman yükün fazla tutarsa kredi kartıyla alıyorum.
Bize mesela kredi kartı geçerli.
Talep var insanlardan, mecburiyetten de kredi kartı çekiyoruz artık.
El yakan sebze meyve fiyatlarına nakit yetişmez oldu. Semt pazarlarında kredi kartıyla satış dönemi başladı.
Görmüyor musunuz fiyatların ne kadar olduğunu? İşte bak yüz lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira. yüz liradan aşağı bir şey var mı?
Artık herkes kartla alışveriş yapmaya başladı.
Zaten kartlara da borçluyuz. Daha önce ben bunun iki tanesini dört buçuk beş liraya alıyordum. Bugün on üç liraya alıyorum.
Daha önce giyim, şarküteri gibi kategorilerde kullanılan ödeme yöntemi artık meyve ve sebze tezgahlarında da kullanılmaya başladı. Bakın birçok tezgahta kredi kartı geçerlidir yazısını görmek mümkün.
Vatandaş artık kredi kartıyla alışveriş yapmaya başladı ki bir ay kendini öyle ötelemeye çalışıyor. Önceki dönemlere göre hemen hemen yüzde elli kullanım arttı.
Salatalığın kilosu yirmi lira, patlıcanın kilosu yirmi beş lira, dolmalık biber otuz lira.
Elmalar sekiz lira. Çilek şu anda geçenlerdeki gün evvel yirmi beş liraydı, şu anda on sekiz lira kilosu.
Normal. Herkesin nakiti olmayabilir.
Peki kredi kartının borcunu ödeyebildi mi diye sordun mu bana?
Semt pazarlarında kredi kartıyla ödeme yönteminin artmasının bir başka nedeni de artık market müşterilerinin de daha çok semt pazarlarını tercih ediyor olmasından kaynaklanıyor.
Şimdi müşteriler çoğaldı ama fazla bir iş yok yani. Önceden kilo kilo alıyordu en aşağı, şimdi iki yüz elli gram, yüz gram böyle alıyorlar.
Evet, iki kilo verdiğim, üç kilo verdiğim müşterime bir kilo veriyorum şimdi.